Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ara ara insan hikayeleri dinliyoruz ve çok seviyoruz. Bugün farklı bir hikaye dinleyeceğiz. Bugün bir şefin hikayesi değil, bir girişimci iş insanının hikayesini dinleyeceğiz. Ama ilginç yanı sadece 29 yaşında. Okan Bey'in hikayesini dinleyeceğiz. 5 yaşında ailesiyle birlikte İngiltere'ye gelmişler. Bir bakalım nasıl bir süreçten geçmişler, neler yaşamışlar. Okan Bey ile tanışmak üzere şöyle Essex bölgesindeyiz bu arada, unutmadan. Okan Bey ile tanışalım. Okan Bey'in hikayesini dinleyelim. Okan Bey, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hikayenizi dinleyeceğiz bugün. Tek bildiğimiz 29 yaşındasınız, iç mimarsınız, 5 yaşında Kayseri'den çıktınız.
Tabii. Aynen, aynen.
Nasıl karar vermiş baba Kayseri'den çıkmaya?
Valla İstanbul'da yaşıyorduk.
İstanbul'da.
Ondan sonra buraya gelmeyi işte karar vermiş ailem. Ben 5 yaşındaydım buraya geldiğimde. Yani buraya geldiğimde tabii ki bayağı bir küçüktüm.
Hiçbir şey hatırlamıyorsun.
Yani 5 yaşında hani az çok hatırlıyorum fakat yani küçük olduğum için hemen okula başladım. Yani biraz hani entegre olmada tabii ki benim ailem belki zorluk yaşamıştır ama ben yaşamadım. İngilizceyi hemen öğrendim. Yani benim için neredeyse hani burada doğmuş gibi oldum.
Gidince, memlekete gidince kendini buraya ait hissediyor musun? Özlüyor musun Londra'ya gidip?
Hiç gitmedim.
Hiç gitmediniz gerçekten.
Hiç gitmedim. Hiç gitmedim.
Hep burada kaldınız.
Aynen, aynen.
O da ayrı bir boyut, değil mi? Şimdi İngiltere'de iş insanların hikayelerini dinliyoruz. Siz tabii onlara göre çok genç bir insansınız.
Evet.
Biz burada doğmuş, yetişmiş, büyümüş kardeşlerimize de örnek olsun diye ara ara bu tarz hikayeler paylaşıyoruz. Okul sürecinden bahsedin biraz bize. Nasıl bir öğrenciydi Okan Bey?
Ya çalışıyordum, her zaman çalışkandım. Fakat yani okul konusunda da hani bayağı bir iyiydim. Hani öğretmenler her zaman tabii ki takdir veriyordu. Diyordu işte iyisin şöyle şöyle. Benim daha çok ilgi alanım ama mesela arts tarafındaydı. Daha creative lessonlardaydı. Onları okurken işte her zaman diyordum ki işte ben bu alanda değişik bir şey yapmak istiyorum. İşte creative olmak istiyorum. İnsanlara yani mutluluk verecek bir iş yapmak istiyorum. Yani gördüğünüz gibi de işte showroom'dan da hani aynen aynen öyle.
Anlaşılıyor. İşe geleceğiz, işi konuşacağız.
Evet.
Kendinizi mi keşfettiniz siz ya da bir öğretmen bu çocuk buna çok meraklı diye teşvik etti mi?
Aynen küçüklüğümden beri zaten çiziyordum. Yok yani ben kendim zaten her zaman yapıyordum. Zaten resim bayağı yapıyordum falan filan. Orada işte zaten anlıyordum. Medya konusunda iyiydim, graphics konusunda iyiydim. Onlar ama her zaman benim ilgi alanımı çeken yön her zaman iç mimarlıktı. Design konusunda, interior design işte üniversiteye gittiğimde interior design okumak istedim. Leicester'a gittim. 3 sene orada okudum interior design.
99 yılında mı geldiniz?
Evet, buraya 99'da.
99 yıl. Siz geldiniz artık İngiltere'de birçok sektörde bir oturma olmuştu. Yani Türkiye'li iş insanları vardı halihazırda.
Aynen öyle. Aynen.
Babanız ne işle uğraşıyordu?
Babam önceden inşaat işindeydi ama belki de oradan kalmadır hani ta geç önce.
İnşaat işindeydi baba. Hiç götürüyor muydu sizi birlikte?
Hayır hayır hayır.
Hiç götürmüyordu.
Burada değil hayır. O eskiden de aynen.
Öyle mi? Çevrede var mı yakınlarda?
Evet benim kuzenim mimar, öbür kuzenim iç mimar, o da Dubai'de. Yani Aileden belki de geliyordur. Yani var.
Kesinlikle var. Şimdi genç kardeşlerimiz var çevremizde.
Evet.
Çokça yayınlarda da karşılaşıyoruz bizler de. Yürüyelim mi? Şöyle showroom'un içinde biraz yürüyelim. Genelde hizmet sektöründeler, catering sektöründeler.
Evet.
Sen hiç o alanlarda yer aldın mı, çalıştın mı?
Şimdi okurken, üniversitedeyken tabii ki öyle marketlerde falan çalıştım işte harçlık falan için. Ama benim en çok hani önem verdiğim şey paradan daha çok açıkçası sevdiğim işi yapmaktı. Sevdiğim işi yapmak ve hani istediğim zaman evime gideyim, istediğim zaman işime gideyim, sabahtan akşama kadar çalışmayayım. Hani work-life balance'ım olsun. Öyle bir şey istedim. Yoksa tabii ki ben de gidip normal yani hani klişe dediğimiz işlerde çalışabilirim. Fakat gerçekten okumak istedim ve değişik bir şey yapmak istedim.
Aslında sevdiğiniz işi yapmanız için okumanız gerektiği için okudunuz.
Orada aynen öyle.
Okudunuz. Şimdi kafama çok takılıyor tabii. Bu sorunun yanıtını biz anne babalar veremiyoruz. Genç yaşta 16-17 yaşındaki bir çocuğu alıp da bir coffee shop'ta, restoranda, kebapta çalıştırdığımız zaman o işi sevip kalabilme ihtimali var mı?
Şimdi açık söyleyeyim, o kişiye göre değişiyor, aileye göre değişiyor.
Okan sevdi mi o işleri?
Hayır, ben hiçbir zaman bana göre değildi. Ben her zaman daha çok oturup çizip insanlarla görüşüp konuşmak, böyle yani bu tarz işlerde falan bulunmak istedim açıkçası. Hiçbir zaman öyle ilgi alanım olmadı yani.
Tabii anne babalar da izliyordur. Yorum bölümüne yazsınlar. Eğitimin önemini konuşalım.
Şimdi eğitim bir yaşa kadar çok önemlidir. Hele 16 yaşına kadar yani tabii ki herkes okuması lazım. Ondan sonra tabii ki eğitim de herkese göre değil. Açık söylüyorum bunu. Ben bunu sadece işte normal okula, secondary school, sixth form'a gidip A-level yapıp üniversiteye gittiğim için demiyorum. Yani herkese göre de değil. Açık konuşuyorum. Şimdi sevdiğiniz bir şey varsa ve yani çünkü okullarda hele bu aralar genellikle olan şeyler değişik değişik dersler veriyorlar. Yani en azından bir iki tanesi sizin ilgi alanınız olabilir ve iyiyseniz orayı daha çok explore yapıp biraz daha girişken olup onları araştırmak tabii ki öğrencilerin elinde ve aynı zamanda ailelerin destekleri de gerçekten önemli.
Size kalmış, evet.
Hani aileleri tabii ki hani okuyun, çocukların okumasını istediğinde tabii ki o da bir yani pozitif bir etki sağlıyor yani.
Şimdi aileler tabii bazen de yönlendiriyor çocuklar, işte sen şu bölüm oku, sen bu bölüm oku.
Aynen öyle.
Oysa ki iş hayatı da evlilik gibidir. İşini sevmek, eşini sevmek gibi bir şeydir. Her gün gideceksin, her gün o kapıdan içeri gireceksin.
Aynen.
Bu bölümü açmadan seviyor musunuz bu kapıdan her gün içeriye girmeyi?
Tabii. Yani açık söyleyeyim, sevmediğim bir işi Yapmam. Yapamıyorum çünkü mutlu olmuyorum. Mutlu olmadığım sürece de işe gitmek istemem. Ben şahsen öyle bir insanım. Yani üniversiteyi bile okuduğumda tabii ki çok zorlandım. Hani hiç kimse diyemez ki yani aa çok kolaydı şöyle böyle. Ama değdiğini şimdi görüyorum açıkçası.
Zorluklara katlanmak gerekiyor. Şimdi burada yetişen çocuklarımız, tabii sen 5 yaşında geldiğin için birçok, mesela 14 yaşında geldiğim için dil öğrenme konusunda çok zorluk yaşamıştım.
Tabii. Evet.
Tam ergenlik çağı, bir sürü bir sürü sorunlarla karşılaştığım için kendimden yola çıkarak A-level yok, GCSE yok.
Aynen öyle.
Benim gibi bir insanın üniversiteye gitmesi için gidip bir access kurs yapması gerekiyor.
Kurs yapması lazım aynen.
Az önce söylediniz ya, işte eğitim herkes için değil dediniz ya.
Evet.
Şimdi farklı farklı alanlarda iş sahibi olmak istiyorlarsa apprenticeship denilen bir olay var.
Aynen, apprenticeship'ler var. Değişik değişik kolejlerde kurslar var.
Apprenticeship yapıp
İnsanlar hani çocuklarına tabii ki biraz daha kendileri de araştırıp ve aynı zamanda çocuklarına hani evet yani illa üniversite şuraya bu yere gitmenize gerek yok. Hani artık buradaki hani hükümet öyle şeyleri sağlıyor ve değişik değişik kursları sunuyor. Neredeyse her daldan bir kurs olabiliyor, apprenticeship'ler oluyor. Yani çocuklar illa üniversiteye gitmesi gerekmiyor. Hani bazı insanların kapasitesi o eğitim konusunda başkalarına göre aynı olmayabilir. Yani aynen öyle, yani yaşadığı bir şey de aynen.
eğitim süreci de etkileyebilir. Dediğim gibi mesela Türkiye'den gelmiş, İngilizcesi yok. Aynen yaşadığı bir travma sonucu eğitimsiz kalmış olabilir.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi eğitim de tabii çok önemli ama özellikle İngiltere'de okuyan gençlerimiz için hukuk bittikten sonra 1-2 yıl bir süreç gerekiyor. Ardından sizin iş de aynı şekilde. 2 yıl mı staj yapmanız gerekti?
Yok, ben staj yapmam gerekmedi ama staj yaptım. Şimdi ne yapmalısınız? İşte okuduktan sonra, işte mezun olduktan sonra en azından biraz experience dediğimiz work experience yapmalısınız ki çoğu iş yeri sizi alsın zaten. Şimdi ne yazık ki çoğu insanlar yani bu zorlukları katlanmak istemiyorlar. Ben yaptım. Ben gittim işte orada burada üniversitedeyken bile küçük küçük work experience'lar yaptım iç mimar firmlerinde ve orada yaparak bu dala daha da çok bağlandım ve yapmak istedim. Yani zorlukları da var. Hemen iş bulamayabilir. Çoğu insan hani mezun olan herkes hemen işte bulmuyor ne yazık ki ve bu yönde işte çoğu firmalar da yardımcı olmaya çalışıyor işte internshiplerle, work experience'la falan ama bulunabiliyor açıkçası.
Bulamıyor. Siz kolaylık sağlıyor musunuz mesela yeni okulunu bitirmiş, staj yapmak isteyen insanlara?
Evet. Çalışanımız burada iç mimar, ismi Chloe. Daha yeni mezun oldu. Yine iç mimarlıkta ve şimdi hem öğreniyor ve aynı zamanda da burada çalışıyor.
Çok iyi, bu çok önemli.
Gördüğünüz gibi de şimdi hepsini de öğrettik.
Bütün işte A'dan Z'ye mutfak dizaynı olmuş, banyo, evler nasıl oluyor. Çünkü eğitim süreci değişik çünkü her şey teoride oluyor.
Evet, pratikte.
Ama pratikte gelip de bunu yapmak çok daha zor ve experience çok önemli.
Kesinlikle.
Experience gerçekten çok önemli.
Aslında siz sadece iş sahibi olmuyor, ayrıyeten bir de atölye kuruyorsunuz. Çünkü insanların eğitimine o son katkıyı da siz sunuyorsunuz.
Evet. Evet.
Şimdi baktığımız zaman showroom gayet geniş, gayet güzel. Nereden başlayacağımı şaşırdım ama şöyle ilk başa dönelim tekrar yönetmenim lütfen.
Evet. Tabii.
Bu arada yayınımızı izlerken lütfen like yapmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı ihmal etmeyin. Evet Okan Bey, şimdi de işinizi konuşalım.
Evet. Şimdi iç mimarlık servisi tabii ki yapıyoruz ve aynı zamanda dünyada çalıştığımız büyük büyük temsilci olduğumuz firmalar var. AEG olsun, mutfak firmaları, İtalyan, İngiliz, Alman mutfaklarıyla.
Sayılı markalar bunlar aslında.
Tabii. Ve hepsinde tabii ki garantili, hepsi beraber çalışıyoruz. Bunların tabii ki eğitim merkezlerine gidiyoruz, training day'lerine, workshoplarına da gidiyoruz ve bütün teknoloji konusunda da hepsini anlıyoruz.
Şimdi büyük firmaların workshopları oluyor ve sizler de onlara katılıyorsunuz.
Aynen öyle.
Son teknolojiyi yakalamak, takip etmek için.
Aynen öyle.
Şimdi izleyicilerimiz de katılacaktır. Akıllı telefonlar çıktı. Ardından hayatımıza o kadar çok dijital girdi ki akıllı mutfaklar var artık.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Siz de bunu yakalıyorsunuz.
Tabii yani smart application'lar var, app'lar var telefonlarda ve aynı zamanda appliances'lar da smart oluyor. Bulaşık makinesinden tutun işte çamaşır makinesini istediğiniz zaman açıp kapatabilirsiniz. Bu özellikler de var. Hani artık dünya değişiyor ve teknoloji bayağı bir önemli oluyor ve bu konuda da tabii ki biz de ayak uydurmaya çalışıyoruz.
Şimdi gençler tabii bizden bir tık öndeler. Şimdi şu <clears throat> mutfağa baktığımız zaman kahve makinesi ama ortada herhangi bir alet, fiş, kablo bir şey görmüyoruz.
Aynen öyle.
Evet, biraz bahsedin lütfen.
Yani genellikle insanlar sabahları kahvelerini çok sever. Burada Integrated Coffee Machine dediğimiz var. AEG firmasından tabii ki bilinen bir Alman firması.
Bilinen.
Onların coffee machine'i koyuyoruz. Bunun avantajları neler mesela? Tabii ki coffee machine tezgahta lazım değil. Yer kaplamıyor falan filan, kablolar falan lazım oluyor.
Çok şık duruyor.
Ve istediğiniz gibi coffee beans'leri koyuyorsunuz. İstediğiniz damak zevkinize göre koyuyorsunuz ve bunu burada istediğiniz gibi kullanabilirsiniz.
İstediğiniz markayla. Şimdi tabii burada gördüğün sadece bir lavabo ve çeşme değil.
Aynen öyle.
Onun ötesinde bir şey.
Aynen. Bu hot tap dediğimiz boiling water veriyor. Yani kaynar su veriyor. Aynı zamanda sıcak, soğuk su veriyor ve aynı zamanda da filtreli su veriyor. Maden suyu bile ekleyebiliyoruz bunun içine.
Maden suyu. Şimdi ne oluyor?
Sparkling water.
Ekstradan bir aparat alıp alta yerleştiriyorsunuz o şekilde.
Aynen öyle. Bir tane orada sistem oluyor. Dolap aynen öyle.
Arıtma cihazı.
Altta oluyor ve açtığınız zaman tabii ki bunların hepsini, özelliklerini hepsini görebiliyoruz. Dört bir arada musluklarımız da mevcut.
Süper. Süper. Şu fırınlar da çok şık.
Bu da Aynen, AEG'nin yepyeni Matte Black serisinde gördüğünüz gibi mutfak dolaplarına çok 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 güzel avantaj sağlıyor ve konsepte çok uygun oluyor. Ve gördüğünüz gibi büyük litreli şeyler, hani çoğu insanın zaten litre capacity'de biraz sorunu oluyor. Yani storage şu bu ve aynı zamanda 3-4 tane yemek birden yapmak istiyor. Bu fırının özelliği mesela aynı zamanda fırında balık pişirebilirsiniz ve aynı zamanda atıyorum bir pasta yapabilirsiniz ve o kokular birbirine geçmiyor.
Öyle mi?
Aynen.
Teknolojiye bakar mısınız? Tabii ayrıyeten isterlerse çamaşır makine ve bulaşık makinelerinde
Tabii neler istersen, hani burada mesela dishwasher'ımız var ve gördüğünüz gibi bel sorunu olan ve yaşlı insanlar için gördüğünüz gibi Comfort Lift sistemimiz de var.
ya yani teknoloji <laughs> derken abartmamışız.
Bunlar aynen öyle. Yani gördüğünüz gibi hani bu müşteriye bağlı. Biz tabii ki müşteriyi önce anlamaya çalışıyoruz ve ondan sonra bildiğimiz bütün teknolojileri yardım edebilir.
İsteklerine göre.
Hani kendilerine avantaj sağlayacak her şeyi mesela onlara sunabiliyoruz.
Şu da çok şık mesela. Hayalimde hep böyle bir ortada bir tezgah, böyle işte dolapları olan, konuklar gelsin, yayınlar yapalım, yemek pişirelim.
Aynen, aynen. Evet.
Bunun özelliği nedir?
Bu vented hob dediğimiz yani ocak ve aynı zamanda içinde aspiratör var. Yani havalandırma gerekmiyor yukarıda. Direkt bu alttan yerden çekiyor.
Buradan emiyor.
Ducted aynı zamanda dışarıda hani borularla falan dışarı çıkıyor. Yani koku moku hepsi buradan ve çoğu insan zaten soruyor hani normal havalandırma gibi çalışmıyor mu?
Verebiliyorsunuz.
Evet, çalışıyor ve daha da iyi çalışıyor bazıları. Firmasına bağlı tabii ki ama bu bayağı bir güçlü induction hob olduğu için.
Şimdi tabii bu sadece böyle bir worktop olarak görünmesin. Çekmeceleri de var ayrıyeten. Ve çok geniş.
Aynen öyle. Gördüğünüz gibi hani değişik değişik internal drawer. Bu bir tane Italian mutfağımız, kullandığımız bir firma.
Var zaten Avrupa'yı bir havası var.
Aynen. Gördüğünüz gibi handleless, true handleless dediğimiz mutfak. Internal top drawer, cutlery, hani kaşıklıklar için falan filan.
Çok güzel. Evet.
Değişik değişik seçenekler de sunuyoruz. O müşteriye bağlı, baharatlıklar istiyorlar, hiç sorun değil. Aynı zamanda bazı insanlar bütün tabaklarını dizmek istiyor. Şimdi tabaklarını dizmek için böyle seçenekler de var.
Aa.
Müşterinin bizden istediği ne varsa biz çalıştığımız firmalarla tabii ki değişik değişik teknolojiler var, değişik değişik style'lar var. Onların hepsini bir araya getiriyoruz ve müşterinin istediği tarzda bir mutfak dizayn yapmaya çalışıyoruz.
Yani siz hayal edin, biz gerçekleştirelim <laughs> diyorsunuz.
Aynen öyle.
Şimdi tabii teknoloji ilerliyor ama iş hayatı da çok yoğunlaştı. Çok yoğun çalışıyoruz ve eve gittiğimiz zaman eskiden <clears throat> eskileri hatırlar mısınız bilmiyorum ama bizde anne mutfakta olurdu kadınlarla.
Aynen. Aynen.
Babalar hep Misafirlerle oturma odasında. Ama şu an değişti.
Aynen. Değişti.
Zaman değişti.
İnsanların Aynen öyle.
Hepimiz mutfaktayız.
Hani insanların yaşama biçimi değişti, nasıl yaşadıkları değişti. Ev, iş, karı koca işte beraber çalışınca, edince çok yoğun hayat yaşıyorlar gördüğünüz gibi ve genellikle işte sen mutfakta sen genellikle artık herkes open plan living dediğimiz duvarları indirip herkes oturup hepsini bir yapıyorlar ve orada bir güzel design sağlıyoruz.
İndirip oturma odası, mutfak, yemek odası.
Bir iç mimarlık servisimiz var. Çalıştığımız mimarlar da var. Mesela bazı insanlar extension falan istiyor. Onlarda da yardımcı oluyoruz. Yani gördüğünüz gibi burada güzel bir island'ımız var.
Bu da bir island.
Aynen. Oturma yeri de yaptık.
Ama bu çok farklı.
Mesela çocukların burada oturup bahçeye bakıp aynı zamanda işte iPad'da zaman geçirme, telefonlar ya da derslerini yapmak için aynı oluyor.
Annesinin gözünün önünde.
Aynen öyle. Hani bu tarafta gördüğünüz gibi open display ünitemiz var. Burada gördüğünüz gibi kursumuz da var. Yani değişik değişik müşteriye tabii hitap eden, müşteri ne istiyorsa hepsini tabii ki tabii renginden tutun size'ına göre çalıştığımız mermerciler de var.
Tabii şu worktop isteğe göre değişebilir.
Onlar hepsini yardımcı yani oluyor bize.
Çekmeceleri de var bu arada.
Aynen, çekmeceler de var. Bu tarafa mesela geldiğinizde bu daha çok İngiliz mutfağımız bizim English British Make dediğimiz Shaker Style Kitchen. Gördüğünüz gibi değişik değişik seçenekler var. Çekmecenin tutun raf falan. Burada güzel bir hani bizim toplumun her zaman şikayet ettiği bir konu nedir? İşte yerim yok, yerim yok, yerim yok.
Yerim yok.
Ve ölü yerleri hiç sevmiyorlar. Bizim burada yaptığımız şey mesela limon sistemli pull-out sistemlerimiz var.
Wow.
Ta arkaya kadar gitmenize gerek yok. O sizin yani önünüze kadar geliyor, <laughs> ayağınıza geliyor.
O sizin ayağınıza geliyor.
Yani gördüğünüz gibi bütün two corner unitlerimiz var.
Çok güzel.
Değişik değişik seçenekler de oluyor. Genellikle larder'lar çekmeceli de yapabiliriz. Full raflı da yapabiliriz. O müşterinin isteğine göre değişiyor. Eve göre değişiyor ve insanların evde nasıl yaşadığına göre. Kaç çocuk var, işte kimlerle yaşıyorsunuz, kaç yatak odalı ev. Ona göre mesela mutfağı değiştiriyoruz. Mesela dar alan olunca genellikle daha koyu renkleri kullanılmıyor. Çünkü çok daraltıyor. Onun yerine ama aynen daha açık renklere hitap ediyoruz.
Daha açık renkler.
Ama aynı zamanda iki tonlu da yapabiliyoruz. Hani ben yo illa karanlık bir şey istiyorum.
İstiyorum derlerse.
Aynen. Yine orada da bir orta yolu bulmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi hani değişik değişik, sadece AEG ile çalışmıyoruz. Değişik Bosch, Siemens, Neff dediğimiz firmalarla.
Bunlar hepsi büyük brandlar, büyük markalar.
Aynen öyle. Direkt onlarla beraber çalışıyoruz. Tabii ki biz bu full servis veriyoruz. Hani mutfaktan tutun beyaz eşyasına, worktop'una, fitting'ine, yani hepsini, installation'dan tutun hepsinde yardımcı olabiliyoruz. Banyo, yatak dolapları, TV üniteleri ve evin içinde full bir design service gibi oluyor ve insanlar Mutfağa, ya mutfak bile değil. Çünkü evin içine girince artık her yer open plan olduğu için evin içine girip baktıklarında diyorlar ki "Oh, bütün teması aynı oluyor.
Kesinlikle.
Style'ı aynı oluyor" ve biz müşterilere bunu işte vermeye çalışıyoruz. Zaten bizim, yani benim ve benim buradaki takımımın özellikleri işte iç mimarlık servisimiz. Orada size bütün
Öncesinde gidip müşteriyi anlamak, onun hikayesini dinleyip isteklerine göre.
Aynen öyle. Önce müşteriyi anlıyoruz. İşte kaç yatak odalı, ne zamandan beri burada yaşıyorsunuz, kaç kişi yaşayacaksınız, siz ne... Hani bazı insanlar sadece yarım saatte bir hemen yemek yapıp çabuk çabuk gitmek istiyor. Bazıları saatlerce mesela şey yapıyor. Ona göre değişik bir appliance veriyoruz. Bazı insanlar sadece bir tane appliance yetiyor.
Şu çok güzeldi mesela.
Single oven mesela.
Evet.
Bu single oven dediğimiz single oven yetiyor. Fakat bazı insanlar diyor ki yo ben çok işte börek yapıyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Biz aynı zamanda microwave olan combination oven dediğimiz hem fırın hem de aynı zamanda microwave için kullanacağınız bir aparat veriyoruz, appliance veriyoruz.
Şu çok hoş. Çocuğu olan aileler için özellikle çok güvenli.
Aynen.
Bu açıkken de çalışıyor.
Aynen, açıkken de çalışabiliyor. Tabii ki hem aynı şeyde olmuyor ama yine çalışıyor ve çocuklar için daha iyi oluyor, daha güvenilir oluyor ve dar alanlarda çok iyi oluyor.
Da yer kaplamıyor.
Çünkü yer kaplamıyor. O önemli yani. Bizim için bayağı önemli ve bu müşteriye göre değişiyor, isteklerine göre.
Kesinlikle.
Çekmecelerimiz var burada. Üst çekmecelerimiz cutlery tray için.
Ya bu da çok güzel. Kesinlikle yani ocakta yemek pişirirken aramaya gerek yok. Direkt açıyoruz.
Aynen.
Çok güzel kullanılmış yani. Ki İngiltere'deki evler ne kadar geniş olursa olsun aileye, kalabalık olan ailelere göre yeri geliyor, dar geliyor.
Aynen öyle.
Kesinlikle.
Ondan mesela burada pantry ünitemiz var. Gördüğünüz gibi. Açarsanız orayı.
Bu da çok şık.
Bazı insanlar bütün aparatları buraya koyuyor. Mesela
Cereals, yeah.
hani tost makinesinden tutun bir de bakliyatlar falan hepsi buraya gidiyor. Saklamak için de kullanıyor. Mercimekmiş, bakliyat, erzakları da buraya koyuyorlar. Bazı insanlar içecek falan da koyuyorlar. O müşteriye göre değişiyor ve istediklerine göre biz bunların tabii ki içini değiştirebiliyoruz. Daha büyük, daha geniş yapabiliyoruz.
Açık da kalabilir. Renk seçeneklerine bir göz atalım.
Renk seçenekleri hani gördüğünüz gibi burada bir güzel pastel pink dediğimiz bir renk var. Fakat burada biz kapı konusunda 500 taneden fazla seçeneğimiz var. Renk ve değişik stillerden.
500 tane var. Bu da çok güzel. Beyaz tonları.
Aynen. Bu Ballerina Kitchen, Alman bir mutfak. Gördüğünüz gibi.
Açılıyor mu bu?
Aynen.
Wow.
Çekmece açılıyor. Gördüğünüz gibi yine kullanılabiliyor.
Ne güzel.
Sink'in altı.
Ne güzel. Genelde burası kapalı olur. Kullanılmaz.
Integrated bir sinkimiz var. Lavabomuz var. Aynen beyaz şeklinde bir tane de tap musluğumuz.
Çok güzel. Worktoplar dediğimiz gibi zevke göre, renke göre değişebiliyor.
Aynen gördüğünüz gibi burada çok ama çok seçeneklerimiz var.
Birçok seçenek var.
Hani ya yüzlerce, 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 yüzlerce değişik quartz worktop dediğimiz hani mutfaklarda kullanılan. Tabii mermer de kullanıyor ama genellikle quartz tercih ediliyor artık.
Şey var mı Okan Bey? Peki diyelim ki sizi çağırdılar, dizayn ettiniz.
Evet.
Online gösterme şansınız var mı bilgisayar ortamında?
Tabii. Yani biz ne yapıyoruz hani ilk önce müşteriye gidiyoruz. Bazı insanlar direkt mimarları oluyor ve çizimleri hazır oluyor. Hani çizim dediğim hani duvarlar falan ne kadar yerimiz var.
Ölçüler genelde.
Aynen ölçülerimiz oluyor. Biz oradan da çalışabiliriz ama biz genellikle evlere gidiyoruz. Ölçüleri iyice alıyoruz. Mutfak olsun, banyo olsun, TV olsun. Bütün open plan yerlerini bakıyoruz. Ölçüleri alıyoruz. Buraya geliyoruz. Tabii ki önce müşteriye soruyor işte renk konusunda nasıl renkler beğenirsiniz? Ne tür beyaz eşyalar istersiniz? Hani integrated her şeyi mesela gömülü mü istiyorsunuz? Fakat hepsi görür müsün?
Dolap mı?
Bu buzdolabı aynen.
Buzdolabı.
Yani bunları öğrendikten sonra dizaynı yapıyoruz. Burada bir çekmeceler var. Mesela burada görünümü sağlamak için hepsi normal dolap gibi görünüyor.
Evet, çok güzel.
Burada da çekmece.
Wow, bu çok şık. Bunu isterse o bölümü de dondurucu olarak yapabilirsiniz.
Aynen. İstediğiniz gibi. Burada musluğumuz, lavabomuz var.
Yine de altı kullanılıyor.
Ve bu tarafta da dishwasher'ımız.
Dishwasher.
Ve bazı insanlar genellikle hani çöpleri ayak altında olmalarını istemeyince onları da integrated bins'ler de kullanıyoruz. O müşteriye bağlı nasıl bir şey istediklerine, bunların configuration'ları da değişiyor.
Çok güzel.
Yani küçük, büyük.
Tabii burada bu renk var ama istedikleri kapağı, istedikleri rengi bu
Çoğu renkler tabi bu kapıdan mesela 4-5 tane seçenek var. Fakat buna benzeyen değişik bir firmadan 20 tane seçenek var. Paint to Order dediğimiz 25 tane, 30 tane özel boya sistemi var ve lacquer boya dediğimiz onları da kullanabiliyoruz ve o müşterinin zevkine göre değişiyor.
değişiyor. Buradan geçmeden altın kaplama.
Aynen, altın kaplama hem musluğumuz hem lavabomuz.
Harika. Dedik ya, zevkler, renkler tartışılmaz gerçekten. Şimdi banyo bölümüne bakınca da tabii seçenekler çok.
Evet.
Hepsine değineceğiz. Şu bölüm çok dikkatimi çekti.
Evet.
Özellikle kalabalık ailelerde herkesin kendi kremini, kendi şampuanını, kendi minik havlusunu koyabileceği birçok bölüm var. Bu küçük banyolar için o kadar kullanışlı ki. Peki diyelim ki daha büyük bir banyomuz var ve bunu istediğim zaman yapabiliyor musunuz?
Evet. Tabii bu mesela 30 santimlik bir dolap buraya ekliyoruz. Bunu 30 santim yerine 60 santimde yaparız. Bu sizin tabii duvarınıza bağlı, yerinize bağlı, alanınıza bağlı, Ne kadar büyük bir duşakabin istediğiniz ya da küvet istediğinize bağlı.
Doğru. Evet.
Ona göre biz bunların hepsini büyütüp küçültebiliyoruz. Renkleri değiştirebiliyoruz, kulpları değiştirebiliyoruz.
Kulpları değişebiliyor.
Bu <laughs> yani müşteriye bağlı. Zevk yani nasıl desem yani onların zevki neyse biz ona göre hitap etmeye çalışıyoruz.
Kesinlikle. Bu da çok şık.
Şimdi mermerlere değinmedik değil mi?
Hayır.
Onlara da bir değinelim. Çünkü çok farklılar. Çok 1,5 metre mi 2 metre mi bunlar?
2 metre. Tane yani iki tane, yani burada 3 tane var, 6 metre toplamında.
Öyle mi?
Burada book match dediğimiz, gördüğünüz gibi damarlar hepsi birbirine uyuyor.
Evet.
Özel mermercilerimiz var bizim beraber çalıştığımız. Mutfak worktop'undan, yani tezgahından tutun bütün banyoları falan yapıyorlar. Fayans konusunda da yapıyorlar. Yani biz onlarla da beraber çalışıyoruz. Müşteri bize diyebilir ki biz her şeyi sizden istiyoruz. Biz sadece sizi bilmek istiyoruz. Biz onlarla iletişime geçiyoruz ve diyoruz ki bizim alanımız bu kadar, fiyat ne kadar oluyor ve bunu hepsini müşterimize söylüyoruz.
Çok iyi. Vallahi çok iyi. Duş başlıkları da var bu bölümde.
Aynen.
Bu da çok farklı. Bu evler için
Evet. Aynen. Evler için büyük banyolarda bazı insanlar tabii ki büyük duşakabinler, walk-in shower'lar yapıyorlar ve aynı zamanda büyük <laughs> duvarlarda, büyük banyolarda genellikle aynı boşluk olmasın diye çok storage'leri oluyor.
boşluk olmasın diye bu tarz kullanılabilir.
Öyle de olunca iki tane lavabo geliyor. İki tane de lavabo gelince tabii buyurun.
Çok iyi. Açalım mı? Açalım, gösterelim.
Gördüğünüz gibi mesela bütün su tesisatlarını hani dokunmadan gördüğünüz gibi yine alanımızı kullanabiliyoruz.
Dokunmadan. Çok güzel kullanılmış bu arada bu alan. Harika. Şömine de var burada.
Yes, bizim burada TV Media Unit dediğimiz şömine de var. Gördüğünüz gibi hem ısıtıyor ve görsel amaçlı da çok güzel duruyor.
Görsel olarak çok güzel, bir de ısıtıyor. Onu da fark ettim ben.
Aynen ısıtıyor, aynen ısıtıyor. Ve bu buradan yine mermer kullandık. Onyx Marble'ımızı kullandık. Hani değişik bir atmosfer versin diye showroom'a. Fakat insanlar bunu genellikle restoranlarda da kullanıyor. Bazı insanlar evlerinde bile kullanabiliyor. Yani hiç sorun değil. Böyle şafşaflı bir şey de lazım değil açıkçası.
Tabii ki daha mütevazı.
Daha basit, güzel desenli mermerlerimiz de var. Onları da tabii ki önerebiliriz. Aynı zamanda dolap da koyuyorlar televizyon dolaplarının altına, televizyonun altına. Yani biz o konularda bütün evde güzel bir theme olsun, bir tema, bir style olsun diye onu hepsini mesela renk konusunda bütün o renkleri bütün evin içinde yani oluşturabiliyoruz, yani oluşturabiliyoruz.
Harikasınız. Çok teşekkür ediyoruz Okan Bey'e. Sorularınızı sormaya devam edebilirsiniz. Yayından sonra Okan Bey ve ekibi yanıtlayacaktır. Sorularınızı yer ile ilgili, adres ile ilgili, çalışma saatleriniz ile ilgili sorular gelecektir. Size nasıl ulaşabiliriz diye. Diyelim ki bir hanımefendi geldi, beğendi bir mutfağı.
Evet.
Ne kadar sürede teslimat yapılıyor?
O tabii ki mutfağa bağlı, beğendikleri tabii seçeneklere bağlı. Bir haftadan 10 haftaya kadar sürebiliyor. Tabii ki Alman bir mutfağı isterlerse German Kitchen dediğimiz, onu tabii ki önce geliyoruz, bütün her şeye bakıyoruz, orderlerimizi geçiyoruz, dizayn yapıyoruz.
Değişiklikler de yapılıyordur ister istemez.
Tabii. Değişiklikler olana kadar onu okey yapıyoruz. Onayladıktan sonra 8-10 haftada sürebilir. Tabii ki İngiliz mutfaklar, bu British Kitchens dediğimiz, onlar burada olduğu için daha çabuk bir sürede geliyor bize. Bunları direkt Kurulu şekilde müşterinin evine delivery yapabiliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bir sorun.
Atladığımız bir detay oldu mu? Şunu da anlatsaydık diyebileceğimiz bir detay
Yok, dediğim gibi hani ücretsiz bizim burada design servisimiz var. Site survey, yani geliyoruz evinize, ölçüleri alıyoruz. No obligation, hani hiçbir şey talep etmeden geliyoruz, ölçü alıyoruz. Burada dizaynlarımızı yapıyoruz, bitiyoruz. Sonra sizi çağırıyoruz, geliyorum. Gelip burada televizyonda kendi evinizdeki mutfağınız nasıl olacak? Tam sizin mutfağınızı, banyonuzu hepsini burada görüyorsunuz.
olacak. Onu izliyoruz.
Değişiklikler yapmak isterseniz yapıyoruz ve ondan sonra size fiyatları, her şeyi anlatıyoruz, söylüyoruz ve siz tabii ki değişiklikler yaptıktan sonra oradan sonra da işte bakarız nasıl yaparız ve ödeme planlarımızı söylüyoruz. Her şeyi anlatıyoruz. Dediğimiz gibi yerimiz Essex'te, Battlesbridge'de, Chelmsford'da ve Rayleigh'nin tam ortasında bir yerde. Kuzey Londra'dan bir 45 dakika, dediğim gibi illa buralarını hem buraya hemen gelmelerine gerek yok. Biz ta evlerine gelip ölçüleri alırız, dizaynları da orada gösterebiliriz. Ama en sonunda bir gelip de buradaki kaliteyi, bir kaliteleri, dizaynları ve kapıları, seçenekleri görmekleri için çok iyi oluyor.
Son bir kontrol.
Ve buraya da hepsini, herkesi yani davet ediyoruz. 17'sinde, Aralık 17'sinde küçük bir açılışımız olacak ve herkesi bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Okan Bey, sizi tanıdığımıza çok memnun olduk. Evet efendim. Genç girişimci bir arkadaşımızın hikayesini dinledik. Bugün yapmış olduğu işlerden bir nebze olsun bahsettik. Yayınlarımız devam edecek. Ara ara bu tarz yayınların gelmesini istiyorsanız TV Londra Facebook sayfamızda bir girin bakın, sayfayı like yapmış mısınız? Bu yayını da beğenip paylaşmayı ihmal etmeyin. Kendinize